Hepinize merhaba arkadaşlar, Gametan kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir hayatta kalma türü olan The Long Dark oyununu oynuyoruz. The Long Dark 2014 yılında çıkmış ve 6 senedir oyun dünyasında olan bir oyun. The Long Dark serisi hakkında size kısa bilgiler vereyim. The Long Dark serisi hayatta kalma türü olan bir oyun. Gördüğünüz gibi bir kış bölümünde geçiyor ve 2014 yılında çıkış yapmış, toplam piyasada 6 sene olan bir oyun ve sürekli güncel tutulan bir oyun. Dilerseniz sizle beraber bu oyuna başlayalım. Ben videoya geçeyim, oradan başlayalım. Durduruyorum, siz girdiğim zaman göreceksiniz. Evet arkadaşlar, The Long Dark oyununda yapılırken bir seçim yapmamız lazım. Bizim toplam sanırsam 4 tane seçme modumuz var. Bunları böyle düşünelim. Kolay, basit, orta seviye ve yüksek seviye olmak üzere seçim modları var. Ya ben öyle biliyorum şu ana kadar gördüğüm kadarıyla. Seyyahı seçmeyeceğim ama korucuyu seçebiliriz. Korucuyla başlayalım. Görmek isteyen arkadaşlara da şöyle gösterelim. Belki burada durdurup okuyabilirler. Siyah böyle. Yanında özellikleri var. Hani oyunu belki de ilk bir kişi izleyecek. Diyelim benim videoma girdi. Buyurun, böyle oyuna başlarken böyle modları seçmemiz lazım. Seyyah, korucu, izci ve mütecaviz. Biz buradan korucuyu seçelim. Dilerseniz devam edelim. Buradan tıklıyorum. Bölgemizi de yapalım. Buradan ne yapalım? Açıkçası sahilleri severim ama o yüzden o bataklık, sahil yolu, tatlı vadi. Bir sahil yoluyla başlayalım. Dınk. Orta seviye. Rastgele demeyelim ya. Tıklayalım. Kolay seçelim üstünü. Çünkü her yeri göreceğiz. Burayı seçelim biz. Bir karakter seçelim. Erkek karakter yapalım. Tamam. Adım serbest dünyayı adlandıralım. Gametan olsun ya. Gametan. Küçük harfler yokmuş burada. Gametan. Gizemli bir jeomanyetik fırtına uçağının kuzey kanadına tam onları ayarlarız ya. Buradan bir devam edelim. Bir de arkadaşlar oyun devam ederken pek bölmek istemiyorum. Eğer hikayesel bir şeyler çıktığında. Atmosfer güzel. Gerçekten güzel bir atmosferi var. Ama birazcık mouse hassasiyeti bir tık fazlaymış ya. Ben bir düzeltebilirim bunu. Yok yok, biraz oynayalım şimdi. Şimdi envanter açıyor. Tamam. Ben bir kontrolleri bir kavrayayım, öyle geleyim ya. Çünkü şimdi ilk 5 dakikası boş boş bakmak istemiyorum ya. Bir durdurayım, hemen geliyorum. Şu an biraz menülere baktım oyunda arkadaşlar. Oyun yani ben mi geçtim bilmiyorum ama yani hiçbir şey görmedim ben <laughs> yani patlayacağız gibi geliyor. İlk bölümden ölürsek biraz komik olur benim açımdan. Ama yani topluyoruz herhalde, odun odun toplayacağız. Şu an hiçbir şey bilmiyorum, geziyorum şu an. Yani atmosfer de korkutmuyor değil.
Alıyor muyuz bunu? Alırız herhalde. Niye almayalım? Ben bir kontrollere bakayım ya. Yoksa çok... Şu an öleceğiz büyük ihtimalle. Bir bakayım ben kontrollere geleyim abi. Evet. Şu an büyük bir saçmalığın içerisine girdim sanırsam. Arkadaşlar ben az önce bu oyunun hikaye modu varmış. Ben hikaye modunu açmamışım. Hayatta kalma modunda başlamış. Videoyu da durdurmak istemiyorum. Buradan devam edeyim ben. Beklettiysem sizi kusura bakmayın ama yani böyle kalsın. Şimdi oyunun bir hikayesi var. Biz o hikayeden gidelim. Taze karakter tamam. Yetenekli karakter. Ya tazeden başlat. Hikaye 1. Gametan. Bu oyunun bir hikayesi varmış yani ben <laughs> yani hiç kusura bakmayın. Girdim. Hani diğer Ark, Rust gibi bam gibi gireceğimi zannettim. Kusura bakmayın. Oyuna da bakmamıştım ama.
Now the pale morning sings of forgotten things.
Neyse. Devam edelim. Burayı kesmeyeceğim.
She plays the tune for those who wish to preach and pray and teach, but she falls short in the night for the
Burada sinematikler var arkadaşlar. Sinematikleri de birazını görelim. Oradan sonra gerçek hikayeye geçelim. Yani başında biraz fail olmasaydık hani daha çok oynayabilirdik ama yani yapacak bir şey yok yani. Bam güm gireceğim zannettim oyuna. Biraz noobluk oldu ya.
And every once in a while,
Geçemiyoruz herhalde ya. Onu da bilmiyorum bak.
song for you that would rise above the mountains and the stars and the sea.
Neyse ben durdurayım burayı. 2 saat burayı izlemeyelim ya. Adamlar yapmış ama yani. Soğuk bir yere geldik yani. Baksana. Şuradaki balta işareti çok hoşuma gitti. The Long Dark. Oo. Adamın eliyle sopa girmiş ya. Benim içim acıdı ya. Hep kesin uçak düşmüştür kesin. <laughs> Hani oluyor ya filmlerde uçak düşüyor, adamlar duruyor, en sonunda kurtlar 4 kişinin 3'ünü öldürüp bir kişi kaçıyor. Adamın eline sopa girmiş. İşte.
The Joker. Seems about right.
Kart mı oynuyoruz biz? No, mekanı yapmışsın kartlar. İçecekler, oh.
Feels like another record cold snap on the way. I'd better get a fire going before the pipes freeze up again.
Oo, bir uçak hangarındayız galiba. Üşüyorsun, bir ateş yak. Güzel bari. Yani de sopaları toplamayı bilmiyordum oyunu başladığımızda. Şimdi mevcut görevler hedeflerine gelmek falan filan filan filan. Sobayı yak diyorum bana. Tamam, onu biliyoruz. Böyle bir şey. Tamam, menüyü biliyordum. Menüyü gördüm abi de. Bana odun lazım bana şimdi. Nasıl yapıyoruz? Odunu nasıl yapıyoruz? Açsana kardeşim şunu. Şuradan açacaksın ya. Ben açayım, sen açma, ben açarım. Ha kesin. Aa, tamam. Ha kesin böyledir bak. Abi bunu nasıl alıyoruz? Bana yardım edin ya. Ha. Lan, tabii mouse tuşuna basarsın. Hepsi mi lazım ya? Vallahi hepsini alırım. Yakamıyoruz mu? Niye olmuyor? Benzin mi lazım? Yok, benim köydeki babaannem benzin kullanmıyor şahsen yakarken sobayı. Siz niye benzin istiyorsunuz? Ha tamam. Opsiyonel ne gerek var ya? Opsiyonel mi vardı eskiden? Çakardılar iki kibrit. Bir tane de odun atardılar yaş odunlardan. Hop yakalanırdı. Adam benzin istiyor benden. Çak oraya iki kibrit. Allah Allah. Benzin diyor bana ya. Oh güzel de ısındık ama şuraya iki kestane atacaksın. Ne güzel gider var ya. İşte müthiş olur. Hangarı araştır. Araştıralım babacım ya. Ne demek? Ay senin şahsen senin mekan da gerçekten de güzelmiş abicim. Burada uçak var uçak var yani. Güzel mekan abicim, bin git şuna ya. Paraşütün ne vardı senin? Aç atla ya. Ne gerek var ya. Hangarı araştır. Ama adam da gerçekten çok güzel yere mekan kurmuş abi. Şu güzelliğe bakar mısın? Dışarısı buz. Adam yer buluyor, bir de hangara giriyor. Yani mükemmel bir şey. Burası tuvalet. Tamam kardeşim. Yani şahsen benim şöyle bir doğa var. Yani ben tuvalete ihtiyaç duymam şimdi. Bunda kötü bir şey yok. Tamam ya, adam işte boyuyor. Bak benzin yakarsın sobayı, al bunları.
Damn, I was right. Pipes froze up again.
Yani suyu açma çalışma kardeşim, dışarısı kar. Tamam.
Cheap electric crap.
Sen bu havada elektrik zımbırtısını yakacaksın yani.
Never works when you need it.
İnanamıyorum sana. Bitki çayı al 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 al. Aç derin dondurucu da lazım olur. Eğilme yokmuş oyunda kardeşim. Ne oldu şimdi, buradan kırmızı çıktı, adam başı vardı o alttaki. Acaba ben hiçbir şey bilmiyorum ya. Tamam. Oo, bu ne böyle? Al çekici al. Ay, çekiç bak. Çekiç evet. Aa bak beyler, bunu arasına bir şey koyup sıkıştırıyorsunuz bak, ben bunu biliyorum. Tamam. Güzel mekan, güzel. Gerçekten güzel yani. Şöyle bir gidelim. Çalışıyor mu?
Well, here we are, old girl.
Aa, senin burası. Vay anasını abi, güzel yer.
Your best flights may be behind you, but you're still beautiful to me.
Şahsen bu karlı yerde benim böyle bir yerim olsa.
And anyways, you're all I've got.
Ve bir daha şimdi kısa böleceğim ama.
I'd sure love to give you.
Vallahi şahsen şöyle abi tur attım, çok sıkmak istemiyorum sizi de çünkü. Ya, uçak var işte. Araba araştır. Yani araştıracak bir şey yok. Yani hikaye, bir şey diyordum en son. Hikaye olarak. Hikayesi ben anlatırım size. İşte adam aşağı düşmüş. Şöyle hayatta kalmaya çalışıyor.
I don't remember needing my parka this early in the season. It seems to get colder every year.
Yani bence ihtiyacı olur. Adam anlatıyor işte, evini tanıtıyor ya bize işte. Tamam. Deniz uçağıymış gerçi, bakalım bunu nasıl gidecek? El arabası falan filan, bidon bidon. Ya ben araştırdığımı düşünüyorum. Evet, burası kaldı. Yatak odası herhalde bakın burası. Tamam. Yok sağ ol. Ne burası? Yeni kitap.
Getting pretty late in the day. Guess I could take a nap.
Kestirebilirsin tabii ki. Ya kapıyı kapatan adam uyusun ya. Vallahi uyusun. J tuşuna basalım da bir görelim ne varmış. Dışarı çıkabiliyoruz mu acaba? Uyumadan önce bir bakalım dışarısı, ben merak ettim. Ha, çıkamıyoruz. Çıkmayalım bari, adam uyusun bari, adam uyusun yapmış. Abi ben de çıkmak istemem şahsen. Uyuyormuşum zaten. İyi uyusun bari adam. Tamam yeter kalk bu kadar. Adamlar bekliyor bak.
Who could that be?
Allah Allah. Kim aradı be bizi? Nereden çalıyor bu telefon ya?
Jackrabbit Remote Transport, Mackenzie speaking.
Kimsin kardeşim, onu söylesem.
I told her not to come up. I told her you couldn't fly in this weather. For once, will you not be so damn stubborn and listen?
Whoa, slow down, Maureen. What are you talking about?
She just showed up. Said you'd see her. Said you'd fly her north. I know you need the money. But the weather service said.
It's okay, Maureen. I've got it from here.
Kimsin kardeşim?
Hello, Will.
What are you doing here?
Hoş bulduk.
It's been a while, I know.
Delikanlı. Kimsin bakalım sen?
Yeah. Years.
Biraz ses fazla geliyor ama neyse, bölmeyeyim.
I haven't heard from you since...
I know. I know. And I wouldn't be here if it weren't important.
Ne oldu ne git?
Well, what brings you...
Gelmezmiş.
I mean, are you sick?
<laughs> No, no, not me. But I need to get to someone who is.
Kim hastaymış? Ya gerçi bu soğuk havada herkes hasta olur ya.
Right. So you're still a doctor.
Ha.
Yes, I'm still a doctor.
Allah şahsen ben bu havada burada durmam yani.
I thought that after... Why are you here?
I need your help. There's an isolated community in the northern part of Great Bear.
Bizim köye benziyor. Bizim köyde böyle soğuk.
Someone there is very sick, and
Great Bear. There's nothing there anymore. Not since the...
I know, but I have to get there.
Still trying to save the world, huh?
Somebody has to.
What's that supposed to mean?
Mackenzie, Will, I didn't come here to fight about the past. I need a pilot to take me somewhere remote. Someone who won't ask too many questions. Someone I can trust.
Ben anlatırım hikayesi Deniz.
Wait, questions. Astrid, are you in trouble?
Are you going to help me or not?
Ederiz ya, nedir? Binip uçağa gideriz.
What's in the case?
See, there's that thing about no questions, remember?
What's in the case, Astrid?
No questions.
Look, the weather out there is bad. Bad. When it's getting worse.
Uuu, ben dedim. Soğuktur abi.
You walk in here after years. I could have been dead. You could have been.
Soğuk olmayan yer yoktur burada, baksana.
And then you show up and you want me to just risk my life flying into the middle of the great northern nowhere to deliver you and some mystery metal case to some remote wilderness outpost, all because you walked in here and asked me to?
Yes.
Astrid, you can't bring him back.
This isn't about that.
I know how hard it's been.
No. You don't know, Mackenzie. You don't know anything.
You don't think I feel it too?
Are you going to take me or not? The longer I wait, the worse it'll get. Damn it.
Tamam götüreceğim, atla.
I don't have time for this.
Wait.
Bin uçağa götüreyim kardeşim.
The worse what we'll get? Why do I have a feeling you're not talking about the weather?
Hava soğuk. Gitmezsen binersin taksiye gidersin ama uçağımız var abi.
Because I'm not.
Tamam tamam, boş yap.
Throw your bags in the plane. I'll get started on pre-flight. Better buckle up tight, because it's going to be a rough ride.
Valla ben çıkmamdım ya. Bu ne oğlum ya? İnsanların hayatını kurtarıyor. Yok artık. İnsan mı yaşıyor burada?
Let's see.
Kim yaşar?
2 people plus enough fuel to get us out to Great Bear and back leaves almost no capacity for cargo. If we're too heavy, we'll burn through our fuel before we get there.
İşte kadın dedi kardeşim dedi ben yardım ediyorum, bana yardım et de bir beni at oraya dedi. Ben de dedim at da götüreyim seni. Astrid'in teçhizatını uçağa yükle. Deriz. Ya onu da biz yükleyelim. Uçağı da biz götürelim. Aa, çok güzel. Hadi adamın şuradaki işaret adamın <laughs> kızgın olduğunu işaretliymiş yani. Onu da söyleyeyim. Koşuyormuşuz öyle tıklayınca. Biniyor muyuz şimdi? Senin ne teçhizatın var şimdi bana söyle bakalım sen. Bu mu? Ha.
The mysterious case. Astrid's traveling pretty light.
Hadi Astrid bırakam seni.
Wherever she's going, she must not be planning to stay long.
Ama ben buna nasıl bineceğim? Zıplasana kardeşim benim. Kesin arkasına koyacağız. Lan bunun şeyi de bagajı da yoktur ya. Lan bırakırız şuraya kardeşim. Burası kesin benzin deposudur. Lan alsana şunları. Veriyoruz almıyorsun.
Astrid's a doctor, so we're covered. Water, energy bars, purification tablets.
Ha, onları da almam lazım. Okey.
Breakfast of champions.
Nasıl biliyorum? Yani düşmesin de bunlar şimdi. Ben bunun şeyini çekemem kardeşim. Sen benim kutumu düşürdün, kutumu düşürdün. Ağlar mı ağlar sonra. Hacım alır mısın bunu?
Just need to grab my parka and we can go.
Al al. Üşütürsün üşütürsün. Hava soğuk. Adam uçakla bırakıyor ya. Olaya bak. <laughs> Atla seni bırakayım uçakla diyordu.
I see you're still wearing it.
Huh? Where and what?
Your ring. Our ring.
Oh. Yeah, I mean, I just forgot to take it off.
Bizim adam evli herhalde.
I wear mine too.
Why?
Memories, I guess.
I thought you wanted to forget.
Not all of it.
Look, I should have looked for you.
It's okay. I've kept busy. I've moved on.
You sure? Because this all seems pretty familiar. But that researcher, Dr. What's his name?
I'm not working at the center anymore.
Well, then where?
I'm working on my own. Freelance, you could say.
Freelance doctor. That sounds legit.
I don't question your life choices, Mackenzie. Plenty of things you could be doing besides hanging out in your dad's old plane and drinking in the daytime.
Hey, we had a lot of good times in this plane. And it's under control.
I know, okay? I'm not here to fight, really.
I think about him all the time, you know?
I know you do.
What I did. The choice I made. I did it for us.
Look, you don't have to. Let's just not.
No.
Ne seçim yaptın hacım sen?
It's important that you hear this.
Anlamadım şimdi, ben de okuyorum abi.
There's things I need to say.
Mackenzie, not now. There's...
Look, just let me tell you.
Will, shut up for a second. Something's wrong.
Ayda.
That is not good.
Ha ben size çıkmayın dedim abi.
What's going on?
Taksiyle bırakmıyorsun.
Power's gone. Whole electrical system looks fried.
De kaldık şimdi yolda, nasıl çıkacağız?
Shit.
Otostop çekersiniz artık.
What's happening?
No power means we're going down. Hold tight.
Will?
Gitti gitti biz. GTA'da bile adam düşünce ölüyor ya. Üh, anasını. Ben bile üşüdüm buradan izlerken.
Astrid.
Ay. Eh anasını. Oğlum ya, adamın o eli delinmiş.
Astrid!
Neyse. Neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendi muhabbetimle, kendi sohbetimle size oyunu izlettirebildiysem ne mutlu bana. Videoyu burada da kapatıyorum. Bir dahaki bölümümüzde sizinle buradan adamın delindiği yerden devam edeceğiz. Görüşürüz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay. Sağlıcakla kalın.